Arkadaşlar hepinize merhaba. Videoma hoş geldiniz. Bugün yeni gelen ajanı açacağız ve birlikte oynayacağız. Heyecanlıyım ben. Biraz beğendim. Biraz <laughs> yani. Bir tık beğenmiş olabilirim. Ajanı açacağız. Açalım. Yuppi! Aldık. Tam gaz gireceğiz anlayana kadar. Bu arada Battle Pass'teki, ondan bahsetmedim. Battle Pass'i beğendim. Ona da bir bakalım. O ayıcık. Ayıcık için alabilirim şu an Battle Pass'i. Çok hoşuma gitti. Ve silahlar da fena değil yani bence. Çok hızlı geçtim ama gayet güzel Battle Pass skinine göre. Yani almayı düşünen varsa silahlar hoş. Yani Phantom'ı falan Battle Pass'e göre iyi. <laughs> Şu ayıcık çok tatlı. Bunu oyun içinde de gördüm bu arada. Fena bir şey. Hazır Battle Pass'ten bahsetmişken Atagame'de çok güzel kampanyalar var. Açıklamadaki linkten kayıt olarak en ucuz ve güvenilir VP'ye ulaşabilirsiniz. Benim linkimle kayıt olmayı unutmayın. Ayrıca şu an sitede bir çekiliş mevcut. 3 kişiye 1000 VP hediye ediyoruz. Ona da katılmayı unutmayın. Beni de oradan takip edin. Sizi seviyorum. O zaman videoya geçelim. Hızlı olmam lazım. Nerede ki şimdi? En altta mı?
Ben denemem.
Aldım. <laughs>
Yaparım.
Aa, giriş ekranı da güzel bu arada. Bence giriş ekranındaki hali, ajanı satın aldığımızdaki halinden daha iyi. Şu an burada çok güzel gözüküyor. Gözü falan çok iyi, makyajı özellikle. Kıyafetini falan sevmemiştim ama yani girişi çok güzeldi ve şu an güzel. <laughs> Beğendik abla. Şey kötü ama. Şu an küçük küçük resim kötü.
Bakın, eğer salak salak hareketler yaptığınızı görürsem, dönünce benden çekeceğiniz var, haberiniz olsun.
Sesi tatlı. Neyi alsak şimdi? Tutulma mı, ışık deşi alacağım.
Orada. Evet. Teşekkürler.
Teşekkürler.
Bu noktaya döneceğim.
Oğlum bu ne lan? Bu ne bu ne bu ne?
O ne lan?
Adamın kafasına deş at.
Ayakta kalan son oyun.
Aa, ben geri dönerim sanmıştım.
Spike A'da düştü.
Halbuki tekrar basmam <laughs> lazımmış. Neyse bir de öldürdüm en azından. Deşi kullanamadık.
Hazırlık yapıyorum.
Hop ben kaçar. Bu arada Yoru'yu vurabilirdik ama. Bir saniye deşimi deneyebilir miyim ya?
Yavaş olun biraz.
C'yi de keşke... C'yi sektirebiliyor muyum?
Frenler devrede.
Sekiyor ama. Ultim geldi.
Hepinizdekileri harcamayacaksanız bana güzel...
Direkt atsak mı?
Derseniz aralarına dalıyorum.
Kimse yok. Ödüm koptu. 120 euro ISO önünde. Helal. Çok korktum. <laughs> Çok güzel. Biraz silah geç alıyor eline ya.
Ultim hazır. Arkadaşların
Yine sağ klik bastım ya yanlışlıkla. <laughs> Sevdim ya. Eğlenceli.
Ulti atsana İso, bıçak atsınlar. Ulti at, ulti at, oraya ulti at. Solun. Soluna. At. Kanka solun dedim ya. Neyse, elinize sağlık.
Senin de. Mroxsi. Patates çok büyükmüş, hiç söylemiyorsunuz. İnşallah ben alabilirim. Ben aldım. <laughs> Bubbles. Üzgünüm canım. Özür dilerim Clove, sen alacaktın galiba ama.
Yok yok, yeni açmıştım da.
Hiç deneyemedin mi?
Team Deathmatch'te denedim.
Ya.
Yok yok, sıkıntı yok.
<laughs> Benim de ikinci maçım. Ben de yeni açtım. <laughs>
Uzaktan inceliyorum şimdi nasıl duruyor diye.
Bir dakika bir dakika, ben de incelemek istiyorum arkadaşlar.
Ben de.
Bir bakın. Bir de şöyle döneyim.
Ben de ilk oraya baktım.
Bir dakika, tamponu sağlammış diye duydum o yüzden.
Ben de ilk oraya baktım.
Kusura bakma.
Siz birazcık sapıksınız ama.
Evet. Hayır hayır bak.
Yüzüne bakın.
Arkadaşlarım söylüyor. Yüzünü oyunda görüyorsun başlama ekranında.
Ben söylemiştim. Aynen. Alaaddin'in Sihirli Lambası'ndaki şey.
Arkadaşım dedi ki götü sağlam dedi.
Cin.
Cinin götü gibi götü var dedi.
Evet.
Yok ya.
Merak ettim.
Şalvardan belli olmuyor.
Oluyor ya.
Siz çok sapıksınız arkadaşlar.
Tam halı yıkama kombini.
Sapık değiliz arkadaşım.
82 euro.
Arkadaşlar bıçağımı yeni aldım. Güzel mi?
Güzelmiş, hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Yeni seti beğendiniz mi?
<clears throat>
Bıçağı fena değil sanki ya.
Alaz yelpazesi olunca insanın o bıçağa bakası gelmiyor ya.
Bende de alaz var ama bir sevdim sanki.
Ben Reyna'ya güveniyorum arkadaşlar.
Oo, vuramadım.
Helal.
Aa, Şerif.
Senin mi o?
<laughs> Ay.
Ha? Highlight. Vay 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 highlight highlight dedim ya.
<laughs> Halley gibi.
Aynen.
Yok yok, highlight highlight diye bir kraker var.
Ya, bisküvi.
Oyun.
Bisküvit.
Bisküvi evet.
Ha, oyun muydu?
Evet.
Ben de oyun diye biliyorum.
Yok, bisküvi var, bisküvi var. Eskiler bilir. Yaş kaç ya? Sen nereden biliyorsun?
Senin dediğin Heyday. Heyday galiba. Reyna. O oyun.
Ha, evet evet tamam.
Senin yaş kaç? Sen nereden biliyorsun?
Benim annem çok seviyordu o bisküviyi. Oradan biliyorum. Marketlerde var.
Hmm.
Niye öyle dedin ki?
Yaşın kaç?
Var da çok bilen yok.
<laughs> Benim yaşım 24. Sizin yaşlar kaç?
Aa, benim de 24.
Bye. Çok güzel söylüyor bayı. Vuramadım. Elinde silah çok yavaş alıyor ya.
Güveniyorum diyecektim tam ya.
O sırasını saldı. Sıra sende.
Aynen.
Enti. Ah,
Asil atar mısın? Abi sağ ol.
Aa, arkadaşta da mavisi var ha. Bir tur mavisini alabilir miyim? Teşekkürler.
bu renk çok kötü ya. Bunu nasıl kullanıyorsun?
Senin kombinin oldu.
Onu ben seviyorum diye şey yaptım.
Kombinin oldu. Evet.
Ha, tamam.
Prem istedi.
Oo.
Şimdi yo yo çift değiliz ya, arkadaşız.
Bir fotoğrafımı çekebilir misiniz?
<laughs> Çift değiliz ya.
Bir fotoğraf alabilir miyiz?
Ben ev çift değiliz dedim. Ben evliyim, o bekar.
Sen evli misin?
Ha, ben evliyim.
Aa, ben evliyim çocuk. Eşin de oynuyor mu Valorant?
Oynuyor da şu an uyuyor.
Ay tek attım ya. <laughs>
Pardon pardon. Clove. Ben düşman attı sandım.
Ya.
Bana da şey asil. Ah, yerde bir tane buldum. Al tamam, al bunu oyna. İstanbul'da mısın?
Evet, sen?
Aynen, pinklerden belli oluyor.
Helal be.
<laughs> Arkaladım.
Sen nasıl bir şeysin ya?
Arkacı. <laughs> Bu kadar komik değildi be.
Böyle deyince biraz tuhafıma gitti ya. Ben bir tık uzaklaşıyorum.
Arkalayan yani hani o anlamda.
İstanbul Anadolu mu Avrupa mı?
Anadolu.
Ben de Anadolu.
Yoksa komşu musunuz? <laughs> Alt komşu.
Manisa Sokağı duydun mu hiç?
Yok.
O zaman aynı sokakta değiliz.
Buradalar.
Aa, ne kadar tatlı bir uğurluk bu.
Bıçağa bak.
Ay, sende de mi var?
Evet.
Ya.
<laughs>
Kudurun der gibi.
Kartal'da mısın? Hayley. Hayley diyorum hala.
O bir bisküvi.
Bisküvi de direkt. <laughs> Direkt bisküvi misin de.
Sage.
Yok, ben Kartal'da değilim de senin Kartal'da olduğunu tahmin ettim.
Niye?
Çünkü Manisa sokağı duymadıysan benim olduğum semtte olma ihtimalini düşünemedim.
İyi de Anadolu'da bir sürü şey var.
40.
Semt var.
Vandalım.
Koruyamadım.
Of.
Teşekkürler.
Vandal al vandal.
Helal. Elinize sağlık.
Elinize sağlığınız.
Alsana ya.
Yani davet atsam kabul etmezler ki.
GG. <laughs> Doğru. <laughs> Ama çok tatlı takımdı. Ay geç kaldık, dağıldık. İyi ki biri almadı. Bu giriş ekranı da gerçekten çok güzel ya. Çok beğendim ama şu alttaki küçük resimde beğenemedim. Orada kötü duruyor yani. Karşıya geldi Bubbles. Yine alamamış. Yine alamamış. Waylay'i ya. Bubbles. Ben aldım. Lan bizim adam sanıyorum arkadan gelen. Nerede?
A'da ya bir canı var.
Bye. Bye bye diyor. O daha tatlı bu arada.
Omun B'de.
Site'da 2 var. Jett Reyna site'da.
Kız yardım et. İki kişi bir adamı öldüremedik ya.
Dash atsana. Ya adamın yerini söyledim. Daha ne yapayım?
114.
B B B.
3 kere A A A. 3 kere B B B. 3 kere A. 3 kere B. Alfa.